Dede mi getirdin?
Sen de şeker gibi tatlısın ama.
Saçlara bak.
Burna bak, burna ufacık.
Da
Açma açma.
Jetzt keine Zeit, jetzt keine Zeit.
<laughs> Ötekini açma açma.
Da, da, da.
Mhm. Ses etme.
İstenmesin düşürür.
Sonst will ich alle, alle essen.
Mhm.
Hadi biraz yanaşak da.
Ja?
Tamam, iyi öyle iyi.
Tamam tamam, sen o çekiyorsun. Elbiseye dedesi ben getirdim dedeme. Bak bak. <laughs>
Ne giyersen hiç geri git demiyor, hiç seviniyor.
Süslü olacak, süslü.
Bayağı babaya bakacak, o babaya bakacak. Koy oraya şekerlerini.
Hiç niyetli değil.
Ja.
Sanki hepsini yiyecek çocuk.
Babaya. <laughs>
İş babaya düştü ya. Hadi dedeye getir de koyak, getir.
Güzel güzel yine yap da giderken bize ver Mesut.
Hadi getir.
Tamam, vereceğim size.
Ha, unutma ama bak.
Haberi yok da güzel çıkıyor.
Yavrumun. He. Big möchte, weißt du, kein
O bizde bir resim var.
Na, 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 na.
Allah'ım. İyi hepsini.
Ah, ah, Alice. No.
Aha bak annen de var açık.
Hı?
Ich will das jetzt aufmachen.
Ja, ja.
Ah, ah.
Al al al. Al kızım al. Al.
Aa, o açmaya aç.
Das schmeckt dir nicht mehr.
Na, nichts essen, aber açma. Wenn abmache
Gel hadi şekerin var burada gel.
Ja,
Ha bak bak o da senin ha. Al. Al kızım. Yok hasta açlar hasta.
Açıyor, bırakıyor. Gülüm.
Hep düşürür. Kıl olur biliyor musun? Açtı.
Ay, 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 açtı, açtı.
Heh, açtı.
ja, die macht ja noch.
Ha, bravo.
Ah.
Açtı gördün mü? Aferin kızına.
Aa, ay şu surata bak Ahmet. Küçücük, aa.
Her şey içinde ya.
Vallahi Allah vermiş, vermiş.
Hele o bizim bizdeki resim, bizdeki resim
Oh, ah, ah, Alice, no.
Besser Allah.
bambaşka.
Ja, wenn's.
He.
Hangisi?
Şöyle şeyinden
Yaş gününde kim acaba?
Hani elini ağzına almış. Toz var, gelinlik
bezin yüzü gözüküyor. Bayıldım.
<laughs>
yemiş ya.
Beyaz bir elbise.
O nereden yakalamışım bilmiyorum onu.
Bilmiyorum.
Bahçede.
Annesi de çekiyor çok. Annesi devamlı çekiyor.
He.
Evet.
Yavrum, ne yiyorsun gülüm?
Sadiye. Kızım bak. Ha? Kuk kuk. Kuk kuk.
<laughs> Guguk diyor duyuyor. Bitti, bitti, bitti yavrum de hadi. O da diyor, bitti.
Papa, Taxi. Taxi, Papa.
Baba, baba taksi.
Taxi, Papa.
Ele bak.
Taxi, Papa.
Para kazanıyor değil mi takside baba?
Ja?
Ya.
Ele ele görmüyorsun sen taksi para.
Taxi?
Para diyor para.
Para ana öğretmiş.
He.
Yavrum oturuşa bak.